Yine.
Evet dostlarım, yeni bir videodan herkese merhaba. Ee, saat şu an yaklaşık dört. Biz de e, Buse ile birlikte. <laughs> Burada bir tane ikinci el dükkan var, Humana diye. Ben bu Humana'ya Almanya'da da gitmiştim ve çok güzel şeyler vardı. Buradakine de gidelim dedik. Sabah dersimiz falan vardı ve işte duş aldık, kahvaltı yaptık, derse girdik ettik. Sonra biraz dizi falan izledik, mayıştık yani. Oraları çekmedim. Bugün vlog çekmek aklımda yoktu aslında. Ama dedim madem gidiyoruz yani böyle ikinci el dükkan geziyoruz Polonya'da. Biliyorsunuz ki ikinci el bit pazarı çok seviyorum yani. Dedim sizi de yanımda götüreyim. Ee, yandan da arabalar geçiyor, o yüzden ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi tramı bekliyoruz. dokuz numaraya bineceğiz. Ve burada bu arada baya fazla Humana var. Ee, biz rastgele birini seçtik, ona gideceğiz. Umarım güzel şeyler bulabiliriz. Saat yediye kadarmış. İşte biz de büyük ihtimalle beş civarı orada olacağız yani. Bir iki saat falan bakarız diye düşündük. Bu şekilde. O zaman gidelim. Artık iyice Łódź'a alıştık bu arada. Yani nereye nasıl gidileceğini falan filan kolay bir şekilde öğreniyoruz. Zaten küçük bir yer olduğu için. İnşallah farklı şehirler gezmek istiyoruz. Yani e, derslerimizin hepsi online şu an. Online olduğu için de hani hafta içi de bir yerlere gidebiliriz. Çünkü online giriyoruz derse zaten. Böyle. Prag'a falan gitmek istiyoruz. Polonya'da başka yerler belki. Onları da tabii ki size yanına götüreceğim hepsinde. Böyle. Evet dostlar. Biz şimdi tramdan indik ama e, biraz fazla uzakta indik. Ben yani bakıyordum bir yandan da döneceğini düşündüm bir yerden. Dönmedi. O yüzden yaklaşık bir kilometre kadar yürüyeceğiz.
Risk aldık.
<laughs> Bir de tramdaki biletlere zam gelmiş. Yani nereye ayak atarsak oraya zam geliyor. Şaka gibi yani.
Ama şuna sevindik. Zamsız ceza ödedik.
<laughs> Cezaya da zam gelmiş. Ceza üç yüz elli zlotiydi işte.
dört yüz altmış.
dört yüz altmışa çıkmış. Biletler üç zlotiydi, dört zlotiye çıkmış. Bizim öğrenci kartımız bir gelirse artık öğrenci bileti alacağız. Öğrenci bileti de bir buçuktu, iki olmuş. Yani her şeye zam geliyor gerçekten. Hava bu arada güzel şu an bence, değil mi? Hava... Ben çok üşümüyorum şu an. Güzel bence yani.
Yani klasik soğuk Polonya havası.
Şarjım yirmiye düşmüş.
Şimdi biz yürüyoruz. İnşallah oraya vardığımızda e, görüşürüz. Umarım güzel şeyler alırız. Kıyafet almak biraz istiyoruz yani.
Yurttan.
Ha? Evet dostlar, şimdi Manufaktura'ya geldik. İkinci el dükkandan çıktık. Ee, birkaç bir şey aldık. Onları size yurda gidince gösteririm zaten. Ee, ama çok ilginç bir bilgi vereceğim. İkinci elde gün gün fiyatlar değişiyor. Şöyle ayırmışlar. Kazaklar, çantalar, atkılar diye ayırmışlar. Kazaklar mesela pazartesi günleri yirmi zloty ama cumartesi günü dokuz zloty falan. Biz de bunu şöyle yorumladık. Büyük ihtimalle pazartesi tüm eşyalar falan her şey geliyor. Ee, Cuma'ya bir şey kalmıyor diye ucuz diye düşündük. Böyle bugün de salıydı günlerden. O yüzden en pahalı ikinci günde gitmiş <laughs> olduk. Sonra dedik ki bir sonraki gidişimiz cuma olsun. Tam orta yani. Bu şekilde. Şimdi Manufaktura'ya da hem birazcık işte e, yurt için alışveriş yapmaya, yani yemek memek almak için, hem de H and M'e falan bakmaya geldik. Gelmişken uğrayalım dedik yani. Böyle. Keşke. Hava gerçekten çok soğuk şu an. Donduk yani. Şimdi çıktık Manufaktura'dan, Bolt çağırdık. Bolt'un gelmesini bekliyoruz. Uber'in daha ucuz hali buradaki. Sonra inşallah yurda gidip yemek yapacağız. Çünkü çok da acıktık. Kahvaltıylayız şu an. Arada ben bir kruvasan yedim. Buse de kırkrak yedi. Ay donduk gerçekten, çok soğuk. Şimdi yurda geldik. Sizlere ufak bir alışverişimizi göstereceğim. Bir, bir işte ikinci elden aldıklarımızı, bir de yurt alışverişimizi göstereceğim. Nerede bizim şey? İlk başta bir yurt alışverişiyle başlayayım diyorum.
Ekmek. Daha fazla ekmek. <laughs> Utancı tost ekmeği. Kruvasan aldık iki tane. Belki sabahları yeriz diye. Sonra şöyle patates aldık. Bu şekilde. Bunları da kızartırız bir gün yeriz diye düşündük. Sonra süt aldık. Kocaman bir normal peçete kağıdı aldık. Sonra şöyle bir Nutella'nın çakmasını aldık yani. İşte bizim Auchan'dan yapıyoruz burada alışverişi. Polonya'ya gelirseniz Auchan en uygun fiyatlı olan kocaman bir market. Ee, bu da bunun böyle Nutella'nın bir versiyonu. Böyle bir tane. Sonra böyle garip bir şey aldık. Bu makarna gibi aslında ama tam da makarna değil, böyle mantıya benziyor. İçi peynirli. Bunu denemek için aldık. Son tarihi dört Mart. Yani bugünden üç gün sonra. Ee, ve böyle son kullanma tarihi yakın olan ürünler çok daha uygun fiyatta oluyor. Mesela bu normalde yedi zlotiydi. Biz şimdi iki ya da üç zlotiye falan aldık. Daha uygun fiyatlı oluyor yani. Sonra bir tane daha kruvasan. Tüm bunlar ne kadar tuttu derseniz otuz zloty tuttu. Böyle bir düşünce, düşünebilirsiniz yani market fiyatlarını. İkinci elden aldığımız şeyler de hemen gösteriyorum. Buse şöyle bir çanta aldı. Bu şekilde. Bayağı güzel. Şöyle duruyor. <laughs> İçi de böyle bayağı geniş. Hiçbir deformesi, hiçbir şey yok yani. Bunun fiyatı ne kadardı? on iki.
Aynen.
Bunun fiyatı on iki zlotiydi. Ben de şöyle bir atkı aldım yeşil renkte. Ben bayağı yeşil bir şeyler aldım ya. Yeşil hoşuma gidiyor yani. Böyle kocaman şu şekilde bir atkı. Upuzun bir atkı ama bu arada. Bu dokuz zlotiydi. Bir de şöyle bir üst daha aldım ben. Bu da ne kadardı? Ne kadardı bu ya? on dört. Bu da on dört zloty. Bu böyle tam vücuda yapışan bir renkte. Rengi çok güzel. Hiçbir sıkıntısı yok. Bu şekilde alışverişimiz buydu. Bir de ben H and M'den şunu aldım. Bende bunun grisi var. Ve her şeyimi giyiyorum yani o griyi. İçine böyle içlikle falan da çok rahat oluyor. Ee, bunu da buradan aldım. Buradaki H and M bir tık daha uygun fiyatlı Türkiye'dekine göre. Böyle. Şimdi çok acıktık. Saat sekiz oldu. Büyük ihtimalle yemek yapacağız ya da Meteler yap...
Açmıyor.
Açmıyor mu telefon? <laughs>
Demek ki yiyorlar.
Of ya. Bizim üst katta Mete de var işte. Bir tane Amerikalı ile tanışmış da tavuk ve pilav yapmışlar. Biz manufakturadayken söyledi işte gelin siz de yiyin falan diye. Sonra biz geldik. Şimdi arıyoruz ama cevap vermiyorlar. Büyük ihtimalle tüm pilavla tavuğu yediler ya şu an. İş başa düştü yani. Bir şeyler yapacağız. Evet Allah. Ay. <laughs> Evet, Mete'den haber alamadığımız için biz çorba yapıyoruz şu an kendimize. Ezogelin çorbası. Yanına da o garip makarnayı yapacağız. Artık mantıya benzeyen o makarna. Bir de şeyi çok soruyorsunuz. İşte e, yurdunuzda yemek vermiyorlar mı? Okulun yemekhanesi yok mu falan diye. Arkadaşlar yurdumuzda yemek vermiyorlar ve biz gerçekten böyle çok güzel bir yurtta kalmıyoruz anlayacağınız üzere yani.
Ya İstanbul içindeki yurtta da vermiyorlar.
Bazı yurtlarla veriyorlarmış sanırım. Sonra okulun yemekhanesi de var ama bir çok pahalı, iki e, sadece iki çeşit yemek veriyorlarmış yani. Değmez diye kendimiz yapıyoruz. Şimdi de tavada şunu deneyeceğiz. Böyle bir şey. E, çünkü başka tenceremiz yok. Tavada yapmaya <laughs> çalışacağız. Hayat. İşte koşullar değil mi?
Mişa. Mişa.
Evet Kerem, hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Kerem de benim e, yurttan canım arkadaşım, kat arkadaşım. Bizlere telefonuyla ilgili yaşadığı olayı anlatıyordu. Ufak bir gülme krizi <laughs> yaşadık ama acılı bir gülme oldu.
Benim yani çok acılı bir günüm. Ee, telefonumu geçen gün düşürdüm ve açılmadı. Bir haftadır kapalıydı. Kendime yeni telefon aldım. Bugün bir dedim açayım.
İçini açtı yani.
Çivi soktum, tığ soktum. Açıldı telefon. Bildiğin açıldı, hani içi açıldı. Ve telefon böyleyken çalışıyor. Gayet hiçbir şey yok.
<laughs> Ama kapatınca çalışmıyor.
Bak Touch I D'si bile çalışıyor.
Baksanıza arkadaşlar, bunu bilen varsa vallahi yazsın.
Bir iPhone, iPhone, iPhone'un içi bu arada.
Aynen.
Bakın.
<laughs> Böyle kaldı yani bu.
Ama bana zaten şey demişti ki telefoncu, hani sen telefonu daha önce kime tamir ettirdiyse içinden vida çalmış demişti.
Ne? Ne?
Doğruymuş, doğruymuş demek ki. Bak kapatıyorum ve gidecek şimdi.
Dostlar bu arada biz bunu denedik de inanılmaz kötü tadı yani. Bu makarna diye aldık biz bunu ama şeymiş.
Ne o? Aa, buranın mantısı değil mi o?
Galiba o gitti.
Aha gitti. Aha gitti.
Kapatınca gitti.
Gitti telefon.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Of neyse.
Ha, tatlı hamurmuş ve hiç güzel değildi, yiyemedik o
O falan.
Yani bizlik değil.
yüzden. Aynen bizlik değildi. Şimdi şunu deneyeceğiz. Umarım bu güzeldir yani. Ekmekle yiyeceğiz.
Sonrasında da hastane, mideden dolayı.
Çok üzücü bu ya.
Böyle oluyor, sonra kapanıyor.
Evet böyle oldu bak, geçen gün de böyle oldu.
Aynen. Şimdi kapanacak.
Yok böyle kal- kalıyor, kapanmıyor.
Aa, gitti.
Böyle kalıyor ama.
<laughs> Evet dostlarım, şimdi videonun editini bitirdim. Ee, kapanış konuşması çekmemişim. O yüzden kapatmaya geldim videoyu. Eğer buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sizlerle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi buradan öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.